Arkadaşlar, Erzurum'a ilk kar düşmüş. Sizinle paylaşmak istedim bunu. Erzurum'da güzel lapa lapa karlar yağıyor. Bu güzel bir şekilde yeri kaplayacak. Buradan herkese selamlar. Hava soğuk değil ama kar yağıyor. Şimdi bu kar bir kere yeri tabanı tutacak. Birkaç gün sonra bir tane daha yağacak, o da tabanı tutacak. Birkaç gün sonra bir tane daha yağacak, o da tabanı tutacak. Birkaç gün sonra bir tane daha yağacak, o da tabanı tutacak. Sonra ne olacak? Yerler buz kesilecek. Erzurum eksi 35, eksi 40, 45 derece. Gerçi bu sene fazla soğuklar erken gelmedi ama yine de güzel bir şekilde geldi. Kar nimettir, berekettir, rahmettir. Allah rahmetinden kimseyi esirgemesin, bizleri de esirgemesin. Buradan videoyu dinleyen herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Videoyu izleyip like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan herkese selamlar. Görüşürüz arkadaşlar.